Evet. Demek ki sadece bana değil, seyircilerimize de yani sizin bu atağınız, bu cesaretiniz çok iyi geldi. Onlar da hakikaten çok sevindiler. Ben de çok sevindim.
Teşekkür ederim.
İtiraf edeyim. Az daha vazgeçiyordunuz.
Çok teşekkür ederim.
Ben de vazgeçeceksiniz zannettim. Çünkü o kadar emin gidiyordunuz ki, emin olmak istiyordunuz ki yani.
Bir anda düşündüm, on beş bin liram cepte. Hani buraya gelirken e, böyle bir param da yoktu.
Bunu bile doğru düşündünüz, size söyleyeyim.
Gerçekten öyle yani. Hani şu, şu an öyle acil bir ihtiyacım da yok açıkçası. E, altmış bin lira da çok güzel bir para. Ama hani bir joker hakkım dururken ve